Çalışacağız. Gerçekten. Huh. Bunları ben ee, yani YouTuber'dan aldım. Şöyle ilk başta kelime şehadeti getirmemiz lazım. Şuna veriyorum sadece. Allah tan başka ilah yoktur. Yazdık, evet. Şimdi şöyle aldığım şeyin yarısını vermem lazım. Yani diyelim ki dört tane odunumuz var. iki tane oldu. Ve şöyle namaz falan kılacağız. O yüzden hızlı olmam lazım. Yani. Bu arada grupta Aras Özgen de var. O da şu an FIFA oynuyor.
Evet.
Sen neden bu biraz sessizsin?
Bilmem. Kaç kişi var?
Sıfır. Şimdi bak daha kanka bir dakika oldu.
Zero.
Burada köy falan ama çalarsak olmuyor. Şimdi bakın. Bunun yirmi dört tanesi var. Artık on iki tane kaldı. Böyle böyle işte onu bitirmeye çalışacağız. Kazma. Atıyorum. Bu çok zor olacak ama deneyeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Üç tane. Hmm, crafting table şurada. Oldu. Atıyorum. Tamam. Biraz taş kıracağım. Aa, mağara. Aa, tavuk. Ama şöyle bu tavuğu bana tek atmam lazım. O yüzden biraz taş kazmam lazım. Ve tek atmadan önce domuz eti. Demir. Ya. Yarısını atmak biraz zor olacak.
Peki demirler. Üç tane mi? Harika. İkisi gidiyor. Bu çok zor olacak. Aha tavuk ama tavuğu öldürmem için ilk önce besmele çekmem lazım.
Ben baba.
Man dirahim. Tamam gel buraya tavuk. Gerçekten mi? Aha. Let's go. Ve şöyle bunu tek atmam lazım. Ee, şimdi bu helal. Evet. Biraz taş.
Bu arada kurban da kesmen lazım ha oyunda. İslam'a göre bitireceksin.
Nasıl yani?
Kurban bayramı var ya.
Hayır kanka o bir güneş. Aa! Namaz vakti. Bir saniye. Hemen su bulmam lazım. Oyun. İnek var. Umurumda değil. Oh, tamam. Buraya üç defa girip çıkmam lazım. Bir. İki. Üç. Dört. Bir. İki. Üç. Dört. On. Merhaba lama. Şimdi biraz burada taş kazacağım. Canım çok az. Tamam artık.
Geleyim mi? Tamam.
Gitti. Gitti.
Ben yemek yiyeceğim, geliyorum.
Saat ikide yemek mi? Yeter. İki buçuk dakika sonra bir daha.
Lama var. Hayır. Şu an bana çok acil yemek lazım. Dört kalbim var. Demir. Hayır. Aa, bu çok zor olacak. Hayır. Köy mü? Buradan atlarsam giderim. Hmm, namaza az kaldı. <gasps> Hayır. Domuz eti. Aha. Kararıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Tek. Bu koyuna işte. Tek attım. Let's go. Woo, yeah. Hiçbir işe yaramadı. Oh, köy. Bugünü orada geçireceğim. Hayır. Evet, bu arada namaz. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bir izleyici. Buraya girmem lazım. Ama şimdi benim tek atmam lazım ya. Uf. Zombi. Tamam. Bu arada ilk günü burada geçirmemiz lazım. Uf. Aa, bunu altı. Ben sesimi kapatmışım. yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya olmadı be. Kız şey atın şunu. Gel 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 patlama. Patlama. Gel. Şaka mısın? Odun. Hop. At. Yarısını at. Bin bin. Arabama bin. Bin. Şemsettin din din. Bin bin. Arabama bin bin. Bin Şemsettin din. Uf. Onun tek olması lazım. Ya iki tane demirim var. Bir tane daha demir lazım. Demir, mir, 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 mir anlamaz. Bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bin bin arama bin şeyin settin diririn din. Din din din. Hayır. Din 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 din. Cappuccino assassino diri di la la. Din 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 din. Cappuccino assassino diri di la la. Diri diri dun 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 sahur din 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 dun. Cappuccino assassino li li la ri la. Li ri lo. Aha mızraklı. Bin bin arama ve bin bin Şemsettin tin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle. O ne değil mi? Hayır. O mızrakla vurursa ölürüm. Yarım kalbim var.
Bin, bin, araba, bin, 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 bin. Oo! Hayır, hayır, hayır! Ah! Yan, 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 yan. Hadi. Lan. Bir kalbim var. Mısrak. Ver ama ya. Bin, bin, arabama bin, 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 bin. Uf. İnşallah şuna var ya tek atarım. Bin, bin, araba bin, bin, Şemsettin, bin. Bin, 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 bin. Lan. Hayır. Aa. Hayır. Yok bu çok zor. Çok zor ya. Mümkün değil arkadaşlar. Yok. Öldük maalesef. Artık cennetteyiz. Yani artık cennetteyiz. Yapacak bir şey yok yani. Öldük. Öldü. Yani öldüğümüz için yapma be. Lava pool varmış. Yapardım be. Sana deneyeceğim. Burada blok var. Şuraya orayı kır. Hayır. Bin bin arabama bin bin şemsettin. Hayır. Döşe. Tamam. Ve bir blok. Burası. Kır. Şimdi bir tane lav kovası. Hadi kova. Lav kovası. S, s, s. Aa, düş. Tamam.
Şöyle. Ak. Yapma be. Tamam. Bir saniye, gerçekten pingim çıkıyor. Bin bin arabama bin bin şemsettin bin arabama bin bin. Ne güzel yapmıştım be portal. Baksana. Yapma bunu. Tamam. Su. Lav. Olmadı. Ha kolay kolay. Su. Lava koy. İşte bitti. Lan. Ya ben gerçekten. Lav. Su. Oldu. Ve süpersonik portal yapma yeteneklerim. Burayı yap. Gerçekten ben. İşte süper so ya. Sonunda. Bir bug mı var? Kırık taş.
Hayır, bunu koyarsam kırık taş olur. Kıracağım. Kapat. Su. Hayır. Lav. Su. Akıt. Obsidian. Bin bin arabama bin şemsettin tin. Bin bin araba. Aha bitti. Kusmuk Paşa. E, evet. Nedir? Nedir Zortingen? Evet. Yok abi, yapacak bir şey yok. Kaybettik. Bu arada ee, şey E F C yirmi beş canlı yayınıyla